Seninle bir konuşalım bakalım.
Şu an hiç konuşacak durumda değilim.
Yo, konuşalım konuşalım. Anlat bakalım neler oluyor. Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Melisa niye böyle bir şey yaptı? Biliyorsun.
Eğer niyetiniz canımı daha fazla yakmaksa gerek yok. Ben kendimi yeterince suçluyorum zaten.
Bu sözler Rıza Bey'i etkiler. O senin iyi bir anne olduğunu düşünebilir ama senin en son yapacağın şey annelik. Varsa yoksa iş. Başka bir şeyden anlamazsın ki sen.
Oğlunuz karısını aldatıyor. Kızı umrunda bile değil. Bence benim anneliğimi sorgulayacağınıza önce kendi anneliğinize bakın siz.
E bu senin suçun. Mahir'e iyi bir eş olamadın. Kızına iyi bir anne olamadın.
Peki, tamam. Beni suçlama zevkini elinizden alacağım için üzgünüm ama Melisa benim yüzümden intihara kalkışmadı. Selim yüzünden yaptı.
Ne saçmalıyorsun sen?
Selim o kızla birlikte. Cennet'le. Melisa buna dayanamadı işte.
Nasıl, nasıl olur bu? Orhan Cennet'ten hoşlanıyor.
Şimdi anladınız mı o kızın nasıl biri olduğunu? Ama merak etmeyin. Cennet'le konuşacağım ben. Her zaman olduğu gibi ailem için ne gerekiyorsa yapacağım.